Şimdi Yiğit abi beni iyi dinliyorsun.
Boss da. Boss öldürelim ya.
Şimdi babam
Hı.
hazırsan boss'a gireceğiz beraber, tamam mı?
Hazır.
O zaman hakkımızda hayırlısı olsun. Al telefonu eline hadi. Saldırıya ben başlıyorum önden, tamam mı? Oğlum Allahu Ekber diyerek, tamam mı? <laughs> Allahu Ekber, hadi başla.
Sen vur, ben kaçıyorum.
Tamam, ben full vuruyorum bak, hiç bırakmayacağım, tamam mı? Hiç canın indiği an kırmızı pot basıyorsun. Bu çünkü bizim için çok güçlü bir boss. Vur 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 vur, seni izliyorum. Seni de izliyorum bir yandan, sağlam vur. Evet, yarıya kadar indirdik oğlum. Devam devam. Sakın tek yemezsin. Dur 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 dur, geldim geldim geldim.
Ya
Geldim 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 geldim. Vurdum vurdum. Bana doğru dön. O tarafa çok kaçma, bana doğru dön. Ben hasarı üstüme aldım. Bütün hasarı üstüme aldım şu anda. Okey. Potumu bastım. Spirit kaçırma, tamam mı? Spirit ne? Hızlı koşma. Onu kaçırma. Ulan bu levelde biz ne yapıyoruz ya? Daha ben 15 levelim, sen? 9 mu? <laughs> Sen çok ezikmişsin ha. <laughs> Şaka yaptım, şaka, hadi. Hadi kesiyoruz.
değil
Ezik değilsin tabii ki. Ne eziği? 9 levele geldin. Çok hızlı geldin.
mi?
Şaka yaptım. Oğlum kutuyu açıyorum. 4 coins para. İçinden bir tane materyal düştü.
Bu kolay ya. Bizim için zırt bunlar ya.
Cırt mı bunlar bizim için? Bence de. Ama bir şey değil mi? Bence 34 levellik bir boss'u, yani bir hayvanı ikimiz iyi kestik.
Benim 76
İkimiz iyi kestik. Sana bir tıklayacağım. Parti atmayı deneyeceğim. Aha attım. Kabul et. Kabul et. Evet, oka bas. Şimdi demek ki senin bir level daha alman gerekiyormuş parti için. Bu zamana kadar partiyi alamadık.
10 level.
Şimdi 10 levelsin. O zaman hazırsan sıfırdan 34 level bu hayvanı tekrar beraber keselim istiyorum.
16 level. 34 level mi?
Evet, hayvanın leveli yazıyor üstünde, görüyor musun? Canının orada 34 yazıyor.
34 level şu an değil mi?
Aha. O yaratığın, o boss'un leveli 34. Bizden çok güçlü yani.
Ama senin yardım
Bir dakika. Sana önce bir skill'lere dizeyim ben. Hemen skill'lerini dizeyim.
değil mi?
Aha, diğer güçlerini dizeceğim.
Buradaki güçlü mü diyor?
Aynen öyle. Bak şimdi sana yeni yetenekler geldi.
Canavar bekliyor değil mi orada bizi?
Aynen. Şimdi şunu bir koyalım. Canavar bizi beklesin zaten.
Canavar kardeş bekliyor bizi. Bize bakıyor şu an. Gidiyor baba bir yerle.
O bizi bekleyecek, sıkıntı yok.
34 lira.
<clears throat> Tamam, o durduk yere zaten saldırmıyor.
Bize geliyor bize.
Sadece geliyor. Şimdi iki tane daha yetenek koydum sana. Al telefonu.
Bunlar mı?
Hı hı.
Hı.
Evet oğlum, hazır mısın? Besmele ile başlıyoruz yeniden. Onu toprak edeceğiz. Ben başlıyorum önden. Aban. Ya Allah bismillah girdim. Haydi bakalım. Girdik şu anda. Saldırımıza başladık. Bütün yeteneklerini kullan. Rica ederim. Bütün yeteneklerini kullan.
Yok mu?
Can bas. Yani hayvan zaten. Hayvan gibi vurması da normal.
34 level
Bizden çok güçlü oğlum. Normal yani.
ben de biliyorum.
Biz şu an kendimizden çok büyük ve çok güçlü bir tane hayvanla uğraşıyoruz. Yani onu öyle düşün. O yüzden çok normal. Benim canım da şu anda yarıda. Bastım potumu.
Doldur o zaman.
Canımı doldurdum, doldurdum. Abanıyorum. Full vuruyorum ha. Bak yarı cana indi. Bir slide atmadan, gezmeden sabit vuracağım.
Ben de vuruyorum.
Şöyle seni de bir göreyim.
Ben de vuruyorum.
Yandan yandan seni de izleyeyim. Hayvan benim peşimi çok bırakmıyor.
Bana vurdu. Baba koru beni.
Koruyorum seni. <laughs> Seni koruyorum, koruyorum.
Koru beni.
Sıkıntı yok. Abanıyorum. Evet, bu bizim için şu anda bir boss.
Gidiyor bu
Evet, canları çok oluyor. Bunları kesmek çok zor oluyor. Bunları kesince içinden de kıymetli nadir eşyalar atabiliyor.
tebrik ediyorum.
Aynen öyle.
Aa, mavi şeyim az. Canım az biraz. Doldurdum. Gel lan buraya.
Oğlum canı şu anda bu boss'un %25 falan kaldı. Bayağı bir azalttık. Hadi saldırıya devam et.
21.
Seni de şöyle bir göreyim dünya gözüyle. Oğlumla beraber resmen Nova Online'da boss kesiyorum.
Hadi canımı doldurdum. Gel lan.
Daha ben ne yapayım?
Canımı doldur. Baba kuru.
Tamam, vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Hızlı, hızlı basma şeyini.
Can bas, can bas, can bas, can bas.
Basıyorum.
Heh, spiritini bas. Çok vurduğunda kaç. Aferin. Saldır şimdi. Ölmek üzere. Kutusunu sana açtıracağım. Ölmek üzere. Ölme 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 ölme. Pot. Aa, son saniyede öldün. Dur. Kalktın mı? Tamam olsun. Ben senin için öldürdüm onu. Kutusunu da açıyorum.
Ben de öldürdüm.
Oğlum içinden çıkan materyale bir bakacağım. Neymiş bu? Kristal. Ne olduğunu bilmiyoruz ama öğreneceğiz. Kaç levelsin sen şu anda bakayım? Şu anda 10 levelsin. Tamam.
Sen 17'li. Ben de.
Ben şu anda 17 levelim. Doğru doğru evet.
Kim lan? Baltaya bak. Eğitim alacağım, şunları öldüreceğim.
O zaman yeni bir maceramıza geçelim. Ne diyorsun?
Baba ben bunları öldüreceğim.
Tamam, sen onları öldür. Biraz levelini kas. Güçlen şöyle iyice. Sana yeni kıyafet ve yeni silahlar alalım bir de. Ben de biraz level kasayım. 18 level olmayı başardım. Bir şey diyeceğim. Benim yanıma gelsene boss'un yere. Burada çok güzel level kasan bir slot buldum. Bak bak bak.
Kaç level?
Bunlar 24 level yaratıklar. Bunları kesince iyi level atladığımızı fark ettim. Ben seni bir bulayım hemen alayım geleyim dur. Heh, ben de onlardan bahsediyorum. Onları bir keselim. Pot bas, pot bas, ölme. Aa, canını takip etmeyi unutuyorsun beyefendi. Kırmızı canını takip etmezsen öldürürler. Koş tekrar yeniden gel. Canın indiği zaman hemen kırmızı potu basacaksın. Ama canın inmiyorken basma boşuna. Ben 20 level oldum, bekliyorum. Bunları bir kesiyorum, level atlatıyor seri seri. Gel.
Bu şeyden geçelim.
Böyle burada level kasa kasa ilerleniyor bu oyunda babam. Böyle yani.
20 levelsin, ben de 10. Yani yükseldim.
Aynen, ben onun yanıma geldin mi? Bak dur orada. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Bana ayak uydur. Hadi bakalım, saldırıya başladık. Canın indiği zaman
Bastım.
potunu bas. Ben senin levelini yükselteceğim. Seni kasacağım burada. Hiç sıkıntı yok. Sen babana güven. Baba bunların hepsini halleder. Canın azken bak nasıl level atlıyorsun. Etrafında bir simge çıkıyor ya.
12 level.
<laughs> Evet. Etrafında bir simge çıkıyor level atladığında. O level atladığını gösterir.
Boss'u kesiyor.
Sonra her bir kestiğimizden sürekli level atlıyoruz. Peki sen kutuları toplasan nasıl olur?
Kesiyor.
Tamam, canına dikkat et. Kırmızı canına dikkat et sol üst köşeden. Spirit basmayı da unutma. Spiritini kullan. Sana desteğe geldim.
Ya sen diğerini ben.
Tamam, devam devam devam. Ben öldürürüm. Benim gücüm fazla ya. Aynen.
Şimdi 16 level.
16 mı oldum? Ben de şu anda 26 level oldum. Yani burası çok sağlam kasıyor bizi.
Yani bir gidiyorum.
Aynen. Burası sağlam kasıyor. Onu anlamış olduk yani. Bu slotu beğendim ben. O spirit süresi var. Sürekli bitince yeniden basacaksın, koşacaksın. Yeniden basacaksın, koşacaksın. Hızlı koşma yani. Onu hep kullanacaksın. Tabii hep kullanacaksın. Yoksa karakter yavaşlar. Yani yavaş mı koşmak istiyorsun, hızlı mı? Sen seç. Gel bana yakın ol.
Öldüreceğim.
Tekrar boss'u mu keselim? Tamam, bir leveline bakayım, kaç level oldun? 23 level mi oldun? Harika. Bekle beni. Ben şu anda 29 level olmayı başardım. Spirit'ini her zaman bas. Spirit hızlı koşma. Sürekli moba benim gibi vur kaç yap. Vur çık. Vur çık. Ve bu taktikle Canı.
Şeyin biraz azalınca bile basıyorum onu.
Aynen. Onun adı ne biliyor musun? Mana. Aynen. O bittikçe mana basıyoruz. Benim de şu anda manam bitti. Bastım. Abanmaya devam ediyorum hayvana. Peki bu hayvanın adını sana telaffuz et desem edebilir misin? Söyleyeyim mi bu hayvanın adını? Bu hayvanın adı... <laughs> Doldur canını, doldur. Bas kırmızı potu. Tamam. Bu hayvanın adı oğlum Sheldon.
Dedim.
Evet, Sheldon. Yani ben bile yanlış okuyorum kesin ama orada öyle yazıyor. İsmi yazıyor orada. Ben bile kesin yanlış okuyorumdur ama olsun, bizden bu kadar. Kestik. Boss'u kestik. Kutuyu açtım. İçinden çıkan paraları topladım. Babam, kutudan çıkan paralar önemli. Hazine onlar. O paralarla yeni silahlar, zırhlar falan alacağız.
Benim bulmuş.
Şimdi bak şimdi senin üstüne bir zırh set alacağım. İzle.
Baba ben de senin gibi çok güçlü olmak istiyorum.
Dur düşürme.
Bayağı güçlü olmak istiyorum ben.
Sen de güçlü olmak istiyorsun ama sabırlı olacaksın.
Bayağı. Tam
Bak şimdi yeni itemlerini takıyorum senin üstüne. Bak şimdi senin karakterini şöyle bir ekrana getireyim dur. Bak şimdi monitöre bak.
ama baba.
Kendi karakterine bak. Dagger'ları giyiyorum. Şu bir. Hop şu da iki. Yiğit Alp. Dual güçlü bir dagger'a geçiş yaptım. Evet beyler, ekranı tam olarak şu açıda tuttuğum zaman sizler de görüyorsunuz muhtemelen. Hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm bakın. Şöyle gezdiğim zaman da hep beraber görüyorsunuz. Yani telefondan oynuyorum. Kaydımızı şu anda telefondan aktarıyorum sizlere. Bu oyun telefon ve tablet sadece kaldırıyor. Emülatörden oynamak bu arada yasak ve direkt ban sebebi. Bilginiz olsun. Bunu bir hatırlatmakta fayda var. Zaten bu oyun hali hazırda bir yıldır olan bir oyun. Bunu yine birçok kullanıcı, hiç oyunu oynamayan insanlar dahi duydu biliyor aslında. Ben de duymuştum, biliyordum. Mesela bizzat benim abim Knight Unity adında bu oyun çıktığı zaman oynuyordu, bayağı takılıyordu. Bana da söyledi ama ben vaktim olmadığı için hiç girip inceleme falan fırsatım bile olmamıştı. Ve şu anda beyler tabii ki 4 tane sunucunun açılma haberiyle beraber artık biz de şu anda parmağımızı telefona attık ya da oyuna, artık nasıl derseniz. Şimdi biraz Yiğit Alp'le beraber, oğlumla beraber baya baya oyunu oynadım. Yani düşünsenize ya, benim oğlan şu anda 6 yaşında beyler. Oyunu diğer telefona indirdim. Böyle oynuyor yavaş yavaş tabii ki oyun şeyi var yani, çocuğun geçmişi var. Yeni jenerasyon, yapacak bir şey yok yani, bu şekilde birazcık yetiştirmek durumunda kalıyoruz. Ama konumuz hiç de bu değil. Şimdi ebeveynlik ve bununla ilgili bilgiler değil de aslında oyunun kendimce ilk izlenimini, bakışını Kendi bakışımı, fikirlerimi falan aktarmak istiyorum. Şimdi 30 levele kadar ben geldim. Benim oğlanla beraber işte boss ayağına burada Mastodon'a benzeyen bir şey kestik biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Şu an RS2 Town'dayım. Burası pazar bölgesi. Yani size kalkıp biri 15 sene önce falan deseydi Knight Online'ın veya işte o çocukluğumuzu yaşadığımız dönemdeki yoğun zamanlarımızı, en güzel evrelerimizi verdiğimiz o MMO dünyasına. Bu MMO dünyası diyorum ki geniş tutuyorum. Birçok MMO oynayan var aranızda eminim ki ama en çok Knight oynadık. Bunu da tabii ki inkar etmemek lazım. Şimdi böyle bir oyunun kalkıp da küçücük şöyle bir ekranın içine sığdırılacağını, böyle affedersin tuvalette oyna, affedersin yatakta yatarken oyna. Yani her yerde oynayabilirsin. Ülke değiştir, il değiştir, semt değiştir. Yanında kocaman bilgisayar vesaire monitör taşımana gerek yok falan. Şimdi önce ben olaya aslında böyle baktım. Yani çok enteresan. Ve oynanıyor lan bayağı şey yani akışkan yağ gibi, iyi bir telefona veya iyi bir tablete falan ihtiyaç yok. Bayağı böyle oynanıyor. Hani sizler zaten görmüşsünüzdür. Benden de şu anda görüyorsunuz. Bu arada pazarları 30 levelde açmaya başlıyoruz. Şöyle kendime bir satırcı seviyesi bırakacağım. Ve biraz pazarlara da bakacağım. Eşyalar hakkında aslında 4 tane yeni server gelmeden arkadaşlar bilgi sahibi olmak için şöyle old takılarla çok ilgilenmeyeceğim ama önce bir şeylere bir bakalım. Cancel diyelim, çıkalım. Mesela şu eşyalara da bir bakacağım. 390M bir staff türü görüyoruz. Şu da bir Priest ya da Warrior silahı. Şu da bir bow. Muhtemelen aynen. Iron Sight Bow 210M 124 atak. Evet, şimdi buradaki item olaylarına falan alışmamız bence bir 3 gün 5 gün max sürer. Zaten aşinayız beyler. Yani güncel olarak hem Rise Online'ı oynayan hem Knight Online'ı oynayan, aha bir de bu çıktı başımıza. 3 tane oyunu affedersiniz aynı anda oynayan belki de YouTube'da gördüğünüz tek kanal benimdir muhtemelen. Yani bir bölüm Rise atıyorum, bir bölüm Knight atıyorum. Şimdi kısmetse de Nova Online World'den artık her hafta yine bu şekilde videolar paylaşmak istiyorum sizlere. Umarım hep beraber keyif alıp eğlenip burada da güzel vakitler geçirebiliriz. Yeni serverlar açıldığı zaman her şey beyler çok kaotik olacak. Yani buna hazır olmak lazım. Bayağı kaotik bir ortam olacak. Burada farm mümkün. GB kasmak mümkün. İtem alışlar, satışlar, her şey mümkün. Yani OyunX'e girip şöyle bir göz atabilirsiniz, bir inceleyebilirsiniz. GB alım satımı zaten var. İtem alışlar, satışlar falan, yani her şey var. Yani şu anda bu oyunun telefondan bir MMO olmasını hiç küçümsemekten ziyade tam aksine aynı Rise Online gibi, Knight Online gibi gerçekten inanılmaz bir oyuncu trafiğinin, bir akışının zaten olduğunu şöyle ben bir az bir şey baktığımda gördüm, anladım. Sizler de zaten anlarsınız.
Yani benim genel manada hoşuma gitti. Şu anda sadece aylak aylak geziyorum. Oyuna alışmaya falan çalışıyorum. 30 levele kadar geçirdiğim sürenin bir kısmını sizlere zaten gösterdim. Şu anda tabii çarda paramız yok, bir şeyimiz yok. Sundres'i yakaladık burada lan. Vay <laughs> vay Sundres. Aa, Sundres'te böyle güzemlik gold bar falan vesaire bunları koymuşlar. Güzel. Buradan çıkalım. Şu da sanırım anvil. Bakayım. Aynen. Oo, yanına geldim. Sesi duyuyor musunuz? Bak. Böyle açtım. Item upgrade dedim. Ve şöyle herhalde üstümde basılacak item de yok şu anda. Koyamıyoruz. Bakayım. Ama koydum. Şunu koydum mesela. Ulan anvil. Halledeceğiz. Önünde kocaman bir örs var beyler. Şu anda <laughs> güzel. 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 Gayet keyifli. Beyler çok fazla açıkçası bu videoda uzun uzun konuşup bir şeyleri anlatmama gerek yok. Yani beyler ayın 13'ünde Ofikal açılışta hep birlikte kısmetse buluşacağız, oynayacağız. Ulan var ya şu oyunları cebimize kadar soktunuz, alacağınız olsun arkadaş. Şimdi tuvalette de oynayacak insanlar falan, her yerde oynayacaklar bunu. Ya şimdi bir düşünelim hep beraber beyler. Upgrade yapacaksın, katlamak istiyorsun. Ulan bilgisayarı açacaksın, oyuna gireceğim falan filan değil. Yataktasın, gecenin körü ya. Veya ne bileyim seyahat ettiğini düşünsene otobüste. Müthiş sarar. Şarj da var koltukların yanında, tak hemen. Oh ne güzel valla. Girdin abi oyuna, hemen 3-5 kasa yaptın. Yani artık maliyeti nasıl olacak buralarda bilmiyorum. Onunla ilgili bir fikir vereceğim ama hemen kasanı dizayn ettin. Abi otobüs yolculuğu, köye gidiyorsun yazın, tık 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 upgrade yapa yapa katlaya katlaya gidiyorsun. Bu arada GB satış alış siteler de mevcut. Yani söylememe gerek var mı bilmiyorum. Yine de hatırlatayım. OyunX bizzat oyunun beyler Nova Online World'ün zaten yetkili sponsoru. Haberiniz olsun. Yani yetkili bayisi. OyunX'ten bütün alışverişlerinizi yapabilirsiniz. OyunX'i anlatıp da kendimi yormayacağım çünkü zaten zirvenin kendisidir kendileri. Ve bir takıya tıkladım, çöp. Hemen es geçtim. Yani beyler ben bu oyunu yapanların hem eline sağlık demek istiyorum hem de alayını kınıyorum. Ulan cebimize kadar soktunuz ya çocukluğumuzun oyunlarını. Yani biz nereye gidiyoruz bu dünya ben bilmiyorum. Biraz da gerçekçi konuşuyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Ben şimdi kendim adına beyler heyecanla şu ayın 13'ünü bekliyorum. Şu açılış bir gelsin. Bir server seçimi yaparız. Gireriz. Çarımızı kasarız. İtem dizilimini çok merak ediyorum. Bunları öğreneceğiz. Biliyorsunuz Asas oynuyorum ve her zaman oynadığım Asas'ın da hakkını verenlerdenim.
Şimdi burada yani kimse mouse, klavye, makro da kullanamayacak lan var ya, burası bana göre olabilir. Çünkü makro gibi olaylara çok karşı olduğumu beni tanıyanlar, sevenler çok iyi bilirler. Bu oyunların tamamını her zaman hayatım boyunca manuel oynadım beyler ve hep Asas oynadım. O yüzden burada ben çok merak ediyorum Asas VS'leri falan nasıl olacak? Yani pay to win olacak büyük ihtimalle. Hani itemi iyi olan indirip geçecektir muhtemelen. Ya burada player'lı ön plana çıkarma var mı? Ben birçok şeyi merak ediyorum. Çok lafı uzatmayacağım. Çok merak ettiğim şeyler var. Genel bir izlenim yaptık. Bu Knight Online'ın 1299 teması gibi bu arada eski Maradona sahip bir ortamdayız. Görüyorsunuz şöyle zaten hep gezdiğim yerler burası. Çok da farklı bir yere gitmeme gerek yok. Biliyorsunuz bu kapıdan çıkıyorsun hoppa ve dış dünya, Leykanlar, Meykanlar falan bütün o moblar dışarıda bizleri bekliyor. Yani burası Maradon değil Avalon beyler. Buranın adı Nova Online World'de de Avalon olarak geçiyor. O bilgiyi de paylaşarak ben videomuzu aslında şu noktaya geldim beyler. Arkamda şu anda Anvil'in ocağı var. Önünde de örsü var. Örsünü döven bir Anvil var. Atmosfer güzel, grafikler güzel. Videomuzun sonu burada gelmiş olsun. Arkadaşlar bir bölüm Knight Online, bir bölüm Rise Online ve artık bir bölümde Nova Online videoları gelecek. Sizlerden tabii ki desteğinizi hatırlatmak mabında beklediğimi bildirmek istiyorum. Destek verirseniz videolara beğeni olarak ve yorum olarak şimdiden hepinize teşekkürler. Anvil oğlum Blacksmith, senle görüşeceğiz. Senle görüşeceğiz. Senle çok işimiz var. Şimdilik kendine çok iyi bak. Böyle çatır çatır basacağız, yapacağız. Beyler hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Acil nakit ihtiyaçlarınız için 3 ay vade. Nova Online için kredi çekiyorum.